Evet, selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abiler, ablalar. İlk önce telefonumu şöyle koyayım. Arkadaşlar, nasıl desem, biz yeni kümes yaptık ve bunun için neredeyse bir ay uğraştık, böyle bir ay falan uğraştık. Size de göstereceğiz bunu, hatta ben şu an onun önündeyim. Eski videolarıma bakarsanız ve ben şuraya bir tane kare koyarım zaten videonun sonuna veya şimdi şuraya bir kare koyarım arkadaşlar. Önce bizim kümesimizin önceki hali ve sonraki hali diye bir kare atarım oraya. Arkadaşlar küçük bir kümesimiz vardı ve biz de bunu büyütmek istedik. Büyüttük, damızlık kümesi yaptık ve görünce hayran kalacaksınız ve eski videomu izleyen arkadaşlar zaten benim arkamda durur yani. Bu kümes yeni yapmışsınız falan filan der. Hızlıca gösterelim arkadaşlar kümesimizi. Evet, buyurun, böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Normalde şuradan şöyle geliyorduk. Bakın artık orada tuğlalı kümes yok. Ama tuğlalı kümes var ama yok. Bakın tuğlalı kümes burada arkadaşlar. Biz makinizmayı nasıl yaptık? Buradan kilidi açıyoruz. Bakın. Tuğlalı kümesi birazcık daha büyüttük arkadaşlar. Bakın uçurma kümesi oluyor sağ taraf. Sol tarafta damızlık şöyle. Burayı yeni yaptık. Şöyle maşallah siyah çakallar var. Burada mavi çakallar var. Oo, mavi çakal yumurtlamış, güzel. Göstereyim yakından. Mavi çakalımız yumurtlamış maşallah mavi. İçeriye bakalım başka yumurta var mı? Şöyle. Şöyle kırmızı bango var arkadaşlar. Şeşlerimiz var. Şöyle şeşler var. Karşıda bakalım iki tane yumurta olması lazım. Kaç tane var? Bir tane yumurtamız var henüz. Sıkıntı yok gençler. Sıkıntı yok. Uçuralım arkadaşlar birazcık bu kuşlarımızı. Haydi yine uçurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, açtık kuşlarımızı. Kanadı bantlı olanlar var, olmayanlar var. Karşıya bir tane yoz gelmiş. Yozu kaldıralım. Evet, birazcık bizim kuşlarımızı uçuralım. Karşıya kondular. Ben şimdi onları kaldıracağım. Şu kuşumuzu da karşıya atalım. Tamamdır. Şöyle. Alalım şuradan sopamızı. Tamamdır. Şu an kalktı kuşlarımız. Burası da amcamın kümesi işte, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle amcamın kümesi. Damızlık kümesi onun da. Burada amcamın uçurma kümesi var. Bugün pazar ama amcam mesaiye kaldı. Sıkıntı yok. Biz uçururuz onun yerine. Şöyle. Burayı boyayacaktık da arkadaşlar. Birazcık zamanımız yetmedi. Şu damızlığa girelim biraz. Öteki kuşlarımız zaten gelir. Alışkın kuşlar.
Şöyle. Şu arkadaşımız da çıkmak istiyormuş. Gel kanka. Gel şöyle bak. Seni incitmeden gel. Ama gerek yok. Mavi çakal da çıkacak bu sefer. Tamamdır. Kapımızın da şöyle bir arka kapımızın şöyle bir mekanizması var. Şöyle kilitleyebiliyoruz. Bu arkadaşlarımızın yemi var. Sabah babam çıktı herhalde yemledi. İçeride yumurta olması lazım. Siyah çakallarımızın var zaten. Şöyle onların yeri üstte. Tipler yatıyor karşıda. Tiplerin yumurtalarını değiştirdik. Onlar bakıcı olduğu için. Karşıda yoz var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Karşıda bakın şöyle yoz var arkadaşlar. Siyah beyaz. O da yatıyor. Kara kafa kara kuyruklar var. Onlar daha nasip olmadı yumurtlamak. Aşağıda mavi sakallarımız var. Onlar yumurtladı. Onların yumurtalarını tiplere verdik. Çünkü onlar birazcık değerli kuşlar. Şimdi başka bir şey yok. Burada bakıcı postalarımız var. Onlar da daha yumurtlamadı arkadaşlar. Öyle bakalım. Yozlarımız var bir çift. Onların yumurtası var. Göstereceğim size. Dışarıdan daha güzel gösteriliyor. Şu kilidi açalım. Şöyle bakın gelmiş zaten kuşlarımız. Şöyle ikisi yerde ikisi havada. Bakın şurada yozumuz yatıyor. Ama görünmez. Görünmez arkadaş. Bakın şu an yumurtaya gidecek. Sessiz olun. Sessiz olun, biz de sessiz olalım. Bakacağız şimdi, inşallah bizi görmemiştir. Arkadaşlar şu anda kuş girmeye pek hazır değil. Biz de çıkalım. Ne zaman girmek isterse o zaman girmek istesin. Böyle arkadaşlar bizim yerimiz. Asıl videonun amacı size yeni kümes yaptım da. Çatısını da Ethernet'ten yaptık. Ama rüzgarlı zamanda çatı uçtu, bir yerini araba sacıyla kapattık. Öyle saçma bir anımız olmuştu. Ama şimdi tamir edeceğiz inşallah. Yerimiz çok güzel maşallah. Tam avarecilik yani. Tam avarelik yapma bölümü. Güzel. Günde bir tane avare yakalarsak güzel karımızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmazsanız da beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.